Tamam mı? Ama kardeşim minik, o ölebilir. Nerede o? O ah, ben şurada benim yanımda yatar. Tamam, tamam ona da bakacağız. Seni çıkaralım, ona da bakacağız sonra tamam mı? Kardeşinle en son ne zaman konuştun? Onun adı Mevlüt Taha, benim adım Sübeyde. Sübeyde Mevlüt'le en son ne zaman konuştun? Aslında ben uyumuşluk altı yapar, ben uyum. Anladım. Benim biraz itermişim Hocam bir destek Sen de aferin sana. Ya var ya sen olmasan hiçbir şey yapamıyor bunlar. İyi ki sen varsın burada. Kaç Harikasın. yaşındasın Zübeyde? Zübeyde kaç, kaç yaşındasın? Zübeyde? Ben yaşımda var. Unutmuş muydu? Evet tam ben yaşındayım. Tamam tamam o zaman sonra sorarsın. olabilir mi anaokuluna gidiyorsun ya? Anaokulu. Tamam, bize bir şey abi daha çok kesen bir makas Aferin sana Zeynep. Aferin. Daha Çok keseni ver. Bu makas ne haber? Bununla biraz yavaş oluyor. Tamam geldi abi. Ömer abi. Abi şu makas daha iyi. Şunu aldın abi. Sesini böyle yanına alalım güzelce. Hiçbir şey olmasın saçına. Ha. Bir daha başa alabilir.